Farklı bir yöntem uygulayacağız. O da şu. Bu da kimyasal bir madde. Çivi çiviyi söker diyoruz ya. Bundan biraz alıp şunu tut bakalım. Ölmem değil mi?
Evet.
He?
Hayır hocam, ben sizi kurtarırım.
Kimyacıya bir şey olmaz. Sen çeksen olur da ben biraz çekiyoruz.
Hocam ben Hayır.
Evde denemeyin.
Hocam evde
Şimdi biraz zoom yap istersen, biraz yaklaş.
Öyle şey.
Biraz yaklaş.
Tamam. Yapıyorum.
Yaklaş.
Eğer tabii buradaki kattığım kimyasal madde diğerini karşılaması lazım.
Ben telefondan yaklaştırdım ya.
Eğer eksik ya da az koyarsak arkadaşlar çöktürmüyor.
Zoom'un anlamı ne?
Yaklaştık.
Oho.
Hocam niye o kadar az?
Bakın gördünüz mü?
Aa. Aa. Ay çok güzel oldu.
Şöyle yakından bakabilirsiniz. Böyle UFO gibi, damla gibi şeklini alıyor.
Hocam bir tane daha var.
Deniz anası.
Bir tane daha damlatalım. Bakın gördünüz mü?
Güzel oldu.
Şu an o benim kattığım görünmeyen maddeleri buluyor, tek tek yakalıyor ve çöktürüyor.
Koagülant.
Evet. Bakın.
Hepsini boşalttım hocam.
Hepsini boşaltıyor.
Ama benim arkamdakiler göremiyor.
Bırakın bir anda.
Oha çok tatlış.
Hocam atom bombası gibi oldu.
Kaç kere?
Hocam bunu karıştırın.
Sanki görmüyorum yani.
Şimdi bir renk cümbüşü olmayacak. Tabii ki tek renk olduğu için koagülantımız. Bakın alt tarafları görebiliyor musunuz?
Ay çok güzel oldu.
Şimdi biraz daha ekleyelim. Bakalım hızlanacak mı bu?
Bunun tasarısı.
Hepsini boşalttım hocam.
Ay ay çok güzel oldu.
Oo.
Hala var, görüyor musunuz arkadaşlar? Ha yetti tamam çöktü demiyoruz. Malzemeyi bol kullanırsanız arıtma gerçekleşir. Peki ne olacak bunu hızlandırmamız için bilen var mı? Bunun çökmesi günlerce sürebilir.
Karıştırayım.
Ben daha önceden hazırlamıştım.
Hocam şey var.
Bakın koagülantları görüyor musunuz?
Altı.
Çökmüş.
Of çok güzel oldu.
Bunları filtreden geçirdiğimizde arkadaşlar hem benim kattığım kimyasal madde hem evveldeki kimyasal madde birleşip uzaklaşmış oluyor.
Hocam şimdi bu temiz mi?
Bu temiz.
O içilir mi?
Hocam rengi garip değil mi?
O içilmez sanki.
Ne o?
Gördünüz mü arkadaşlar? Herkes görüyor mu?
Ben çekeyim mi bunu?
Bunu tekrar karıştırırsam ne olur?
Bu ne?
Hocam karıştıralım hadi.
Tekrar karıştır.
Günlerce beklememiz gerekiyor. Ama bir sonraki sınıfa da göstereceğim için çok fazla karıştırmayayım arkadaşlar. Oldu mu? Evet, bu şekilde ayrıştırma gerçekleşmiş oldu. Acaba biraz daha var mıdır? Katalım mı?
Katalım.
Ha?
Hepsini boşalttım hocam. Şöyle.
Hala geliyor değil mi?
Oha çok güzel oldu.
Hala var demek.
Çok ilginç.
Bu şimdi suyun kirli olduğunu mu gösteriyor?
Kirli değil. İçinde istenmeyen kimyasal madde var.
Evet yani.
Benim kattığım kimyasal madde onu buluyor ve çöktürüyor.
Yarın su şöyle içme. Hocam tükürük de deneyelim bunu.
Ama hala sorunun cevabını almadım. Bunu haftalarca beklemektense daha çabuk çöktürmek için ne
Hocam
Hocam şey
yapmamız gerekiyor?
Hocam sonra bir
vardı.
neydi ya?
çevirme vardı.
Karıştırırsan.
Hocam
Çevirmenin adı ne?
Emülgatör.
Altı
İşte S ile başlıyordu.
Emülgatör hocam.
Bunu alıyoruz.
Hocam emülgatör diyoruz.
Salıncakta sallanırken hatırlıyor musunuz?
Hocam şöyle dönüyor.
En alta geldiğinizde daha çok bastırıyorsun yer çekimi kuvveti.
Hocam. Şey vardı. Çamurlu su şey.
Buradaki taneciklerin daha hızlı çökmesini sağlamak için arkadaşlar bunu çok hızlı çeviren, tıpkı böyle hani çaycılar çay tepsisini çevirir de dibine yapışır ya bardaklar.
Çaycılar.
Onun gibi çok hızlı.
Santrifüj.
Heh!
Tamam.
Santrifüj yöntemiyle arkadaşlar bunu çok hızlı
Yarım saat Ronaldo adam araştırmış.
Hocam böyle elimizle karıştırsak hızlı hızlı.
çeviriyorlar. Elimizle karıştırırsak olur mu?
Yani şunla.
Hayır, olmaz.
Tam tersine rahatsız edersin ve dipteki kalıntıyı yukarı doğru çıkarmış oluruz.
Hocam şey miydi, videoyu izletmişsiniz böyle dengeleyecek şekilde tüpleri koyuyordu adam böyle ters.
Olmaz. Evet, dengeleyecek şekilde koyuyorlar, çeviriyorlar.
Ben bu videoyu durduruyorum, kolum ağrıdı.
Tabii küçük miktardaki şeyler için yapılabilir ama kocaman bir havuzu çeviremeyeceğimize göre oturup bekleyeceğiz.
O zaman malzeme fazla.
Hocam.